Değerli gençlerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Şu anda Keçiören Gençlik Merkezi Dijital Stüdyosu'ndayız. Yanımda çok değerli bir öğretmenim var. Gerçekten de çok seviyorum. Hani yanımda diye söylemiyorum. İnanın buna. Ben de hani kendisinin öğrencisi oldum. Şan eğitim veriyor, gitar derslerimiz veriyor. Şu anda org derslerine başladık hocamla. Yani gençlere ben sonrasında soruyorum. Gençler diyorum hani öğretmenimiz nasıl? Mükemmel dönükler alıyoruz. Gerçekten de öyle. Şimdi hocamıza çok geçmeden, uzatmadan lafı ben bir şeyler sormak istiyorum. Celal hocam hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk.
Şu anda dersten çıktın sen. Yorgunsun aslında biraz da.
Evet. Birazcık yorgunuz, evet.
Evet, tam böyle eve gidecektim. Ben dedim ki hocam gel bir röportaj yapalım seninle yukarıda.
Evet.
Geldin yani hocam. Teşekkür ediyoruz öncelikle bizi kırmadığın için.
Ben teşekkür ederim hocam.
Hocam ne zamandır burada ders yapıyorsun? Keçiören Gençlik Merkezi'nde ne zamandır buradasın?
Gençlik Merkezi'ne e, Nisan iki bin yirmi birde başladım geçen yıl. Yani daha doğrusu bu yılın başında diyelim. Daha çok e, şan ağırlıklı başladık aslında.
Evet.
Şan'da siz de vardınız öğrenci olarak.
Ben de vardım. Evet, ilk öğrencinizdim. Evet, doğru hocam.
Bir yaklaşık herhalde bir on beş yirmi öğrenciye yakın bir öğrencimiz geldi, devam etti.
Evet hocam.
Şimdi hala devam eden öğrencilerimiz var. Bunlar daha çok konservatuar hazırlık şeklinde çalışıyorlar. Bugün de vardı, sabah onlarla çalıştık. Bundan sonra gitar dersine devam ediyoruz.
Gitar dersimiz var.
Gitar dersinde de yaklaşık on iki civarında bir öğrencimiz var. Bu hafta da piyanoya başladık. Piyano dersinde de yaklaşık bir sekiz öğrencim var.
Evet.
Ayrıca bir öğretmenimiz daha var piyano dersine başlayan. Yaklaşık şu an yirmiye yakın bir piyano öğrencimiz var.
Evet. Piyano öğrencimiz var Keçiören Gençlik Merkezi'nde.
Yani.
Aslında ben bu sayıları biliyorum ama tabii öğretmenimizin ağzından duymak daha güzel oluyor aslında. Konservatuvar dediniz mesela.
Hı hı.
Böyle öğrencilerinizden konservatuvara hazırlık yapanlar var.
Var.
Kazananlar oldu mu?
Ee, geçen yazın sonunda bir öğrencimiz Zonguldak'taki konservatuarı kazandı.
Onu sormak istiyorum.
Şan bölümü kazandı operayı.
Hmm.
Tabii bu sene de uzun boylu Yavuz, Yavuz, Yavuz ismi.
Uzun boylu çocuk değil mi hocam? Yavuz'du, evet evet.
Yavuz kazandı. Bu sene de kesin kazanacağını düşündüğüm birkaç öğrencimiz var. Sene sonunda inşallah onlar da kazanacak. Yeni kayıtlarımız da var.
Oo, çok iyi.
Onlar da iyi gidiyorlar.
Evet hocam.
İnşallah sene sonunda yeni kayıtlar da gelirse buradan duyuralım.
İnşallah tabii ki.
Onlarla beraber bayağı bir öğrenci üniversitede yapacağız.
Bekliyoruz. İnşallah hocam gerçekten.
Amacımız o.
Bir de Zümra kızımız var. O nasıl hocam? Onu da sorayım mesela.
Ee,
Kendisi sonrasında izlesin yani Zümra. Senden bahsediyoruz.
Zümra benim eski öğrencim, okuldan da öğrencim.
Evet.
Bas gitar çalıyordu. Daha doğrusu gitarla başladı, sonra bas gitarı geçti. Şu an konservatuar hazırlıkta. Onda durumu şu an bayağı iyi durumda.
İyi değil mi? Ben de beğeniyorum gerçekten onu.
İnşallah size gelip çalıp söylüyor genellikle. Değil mi?
Evet evet söylüyor ama son zamanlarda gelmiyor.
Odada çalıp.
Belki işleri vardır şu anda.
O biraz daha klasik şimdi başladı. Klasik eğitime başladık onunla.
Hmm. Evet hocam.
Ee, işte Şu an kulak eğitimi de gayet iyi gidiyor. İyi durumda.
Evet.
İnşallah sene sonunda onu da kazandıracağız.
İnşallah hocam. Hocam eviniz çok uzakta sizin.
Uzak, evet.
Oradan gelip gitme yapıyorsunuz zaten.
Hı hı.
Okulunuz neresiydi hocam?
Mustafa Kemal Anadolu Lisesi, Yeni Mahalle Mustafa Kemal Anadolu Lisesi.
Evet, zaten kendiniz devlet öğretmeni, öğretmenimiz aslında.
Evet, on yedi senedir devlette müzik öğretmeniyim.
Evet, maşallah. Evet hocam. Keçiören Gençlik Merkezi'nin hani yaptıklarını siz belki hani görüyorsunuz. Hani gençlere fayda sağlama noktasında ne diyebilirsiniz mesela? Gençler buraya işte gelip gidiyorlar, ne kazanıyorlar kendilerine? Siz tabii hani şan öğretmeni, gitar öğretmeni, org öğretmeni, piyano öğretmenisiniz. Hani gençler sonrasında ışıltıyı alabiliyor musunuz? Gençler sonrasında biz işte böyleydik ilk başta, sonrasında böyle olduk diyorlar mı?
Şu an ben kendi dersim için söyleyeyim. Birçok öğrenci geldi gitti bu şan dersine. Hatta şu an üniversiteye gidenler var. Oradan bile hala yani ara tatillerde geldiklerinde derse katılmak isteyen öğrencilerimiz var. Yani hepsi devamlılık istiyorlar ama tabii olanakları uygun değil.
Ne güzel.
Ben görüyorum birçok ders var burada. Hani bağlama dersi olsun.
Evet.
Hani biz daha çok müzikle ilgili olduğu için belki onları daha çok görüyoruz ama bundan da bayağı yararlı olduğunu ben düşünüyorum öğrenciler için.
Evet hocam.
Bizim de ufak tefek etkinliklerimiz olursa bunları daha böyle dışarıya da daha çok yansıtabilirsek daha çok öğrenci de çekip bu şekilde daha büyütebiliriz burayı diye düşünüyorum.
Evet hocam. Gençler mesela gitar öğrenirken neye dikkat etmeleri gerekiyor? Mesela gitarın böyle hani bir yaş aralığı var mıdır? dokuz yaşındadır çalabilir mi? Veya on beş yaşındadır çalabilir mi mesela? Bunun neye dikkat ediyorsunuz?
Küçük yaşlar için şöyle söyleyelim, motor refleks dediğimiz bir şey var.
Hı hı.
Ellerin hareketliliği ve kuvveti.
Evet hocam.
Küçük yaşlarda böyle sıkıntılar yaşıyoruz. Mesela işte sekiz dokuz yaştan sonra başlatıyoruz ama oradaki de öğrencinin motor kabiliyetlerine de bağlı.
Hı hı.
Oradan sonra bir yaş grubu yok yani en yaşlıya kadar her şekilde herkes çalabilir. Ama e, tabii burada en büyük süreç işte çocuğun gitara geldikten sonraki ilgisi. Çocuğa gösterebiliyoruz en fazla.
Hocam doğru.
İşte hani bunu şöyle yapacaksın, şunu şöyle.
Hı hı.
Eğer biz bunu öğrenci gidip evde çalışmazsa, bu tekrar yapmazsa çalgıyı pek ilerleyen bir işleyişi kazanmıyor.
Hı hı. Kazanmıyor.
Bundan dolayı sürekli tekrar gerektiren, daha çok reflekse dönüşmesi gereken bir çalgı.
Evet hocam. Evet.
Bütün çalgılar öyle. Yani enstrümanların hepsi öyle.
Enstrümanların hepsi öyle zaten. Hı hı.
Gitar da bu şekilde ama yaş aralığı gibi bir şey daha çok küçük yaşlar için var. Hani sekiz dokuzdan sonra biraz daha kuvvet istiyor. Çünkü gitara basmak ve o telleri, telle tahtayı buluşturmadığı zaman ses çıkmıyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bundan dolayı biraz güç istiyor. Genelde sekiz yaştan sonra her yaş grubunu alıyoruz.
Evet hocam. Ben de aynı zamanda bağlama <coughs> çalıyorum. Ben de öğrencisiyim. Hani Celal hocamın değil başka öğretmenimin, Mutlu hocamın. İnşallah onu da buraya konuk edeceğim. Celal hocamdan bir söz isteyebiliriz. Sonrasındaki çekimde bize gitar çalabilir belki burada.
Tabii tabii olur, olur.
Evet. Hani şu anda Celal hocamın zamanı yok. Ee, İnşallah bir dahakine Celal hocam bize sazlı, ben hani çalamam da öğretmenimizi çağırırız.
Bir dahaki sefere sazlı söz olsun.
Mutlu hocamı çağırırız. O inşallah güzel bir orkestra olurlar hocamla. Ben hocama çok teşekkür ediyorum katıldığın için hocam.
Ben teşekkür ederim hocam. Her zaman İnşallah.
İnşallah hani bir dahakine görüşeceğiz. Evet gençler, bugünkü sohbetimiz bu kadar. Bir dahaki sohbette görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.